Merhaba arkadaşlar, ben Airsoft Askeri. Bugün Airsoft Pro ile birlikte Ömerli'de son adam senaryosu oynayacağız. Bu arkadaşımın adı Can. Can aynı zamanda Airsoft Askeri kanalının sıkı takipçilerinden. Can bugün hem benimle tanışmak için hem de bizlerle oyun oynamak için ekipmanlarını da alıp Ömerli'ye geldi. Şimdi Can ile oyun boyunca iki kişi beraber hareket edeceğiz. Sürekli iletişim halinde kalarak düşman takımını elimizden geldiğince temizlemeye çalışacağız.
Duvarların oraya geç. bir iki üç koş.
Ben ve takım arkadaşım sıçrama dediğimiz taktikle ilerlemeye başladık.
Bir kişiyi mevzide bırakmışlar orada. İki kişi oraya girdi. Sola içeriye dikkat et. Aynen. Geçin. Geçin. Duvarın en köşesinde bir tane adam var. Arkalarından dolanmanız lazım artık.
Birbirimizin pozisyonlarını tutarak ve birbirimizi koruyarak düşmanların başladığı bloğun hemen alt kısmına geldik.
Can. Nasılsın? Var iki kişi orada. Buradan da geçiş var.
Bir süre bu kısmı tutarak düşman kuvvetlerinin azalmasını bekleyeceğiz. Bunun sebebi ise bizim Can ile küçük bir takım olmamız. Airsoft'ta beraber hareket ettiğiniz takım arkadaşlarınız ne kadar çoksa o kadar kendinize güvenebilirsiniz. Ama eğer az kişiyseniz beklemek karşı takımdan adam eksiltmek için iyi bir fikir olabilir.
Şimdi Can ile beklediğimiz pozisyondan hiç ayrılmadan karşı tarafa pozisyonu terk ettiğimizi düşündürmek için ses çıkarmadan beklemeye koyuluyoruz. Ben bir kişinin yürüme seslerini duyuyorum ve Can'a hazır olması için elimle işaret ediyorum. Nitekim düşman birliklerinden sadece bir tanesini işaretleyebildim. Şimdi yerimiz tamamen açığa çıktı. Bu yüzden Can ile bloğun arkasından dolanarak ilerlemeye devam edeceğiz. Amacımız düşman birliklerinin arkasına dolanmak ve tek tek hepsini işaretlemek.
Benimki de. Devam et.
Düşmanın başladığı yere geldik. Ve üst kat temiz mi değil mi diye kontrol ediyoruz. Burası temiz gözüküyor. Ancak tam o sırada takım arkadaşım Can bana karanlıkların arasında bir kişiyi işaret ediyor. Muhtemelen bizden sayıca fazla olan düşman takımı aynı bizim gibi düşünüp bizim başladığımız noktayı temiz mi değil mi diye kontrol etmeye gitmişler. Sanırım oyunda sadece Can ve ben kaldık. Daha iyi bir pozisyon almak için hemen solumuzdaki merdivenlerden aşağı indik. Tahminen karşımızda iki ya da üç kişi var. Yukarıda düşmanları gördüm. Bizi arıyorlar. Artık daha fazla saklanmaktan sıkıldığımız için ve düşmanı biraz olsun şaşırtmak için uzaktan taciz atışı yapmaya karar verdik.
Şimdi düşman pozisyonumuzu biliyor. Ama tam olarak kaç kişi olduğumuzdan emin değil. Sayıca üstün olan düşmanı üstümüze doğru çekip tahmin etmedikleri bir yerde konuşlanıp onları beklemek doğru bir hareket gibi geldi. Ancak toplamda tahminimizden daha kalabalık olan düşmanı her ne kadar birer ikişer eksiltsek de ne yazık ki oyundan hem Can hem de ben vurularak çıkmak zorunda kaldık.
Vuruldum! Lanet olsun!
Bu oyunu Can ile çok güzel bir takım olarak oynadık. Hiç ayrılmadan oyunu bitirdik. Evet, düşmanı görüp üzerine uzaktan taciz atışı yapmak yanlış bir karar oldu. Ancak gene de Can'la birlikte hareket ederek ve birbirimizi sürekli koruyarak tam bir takım oyunu icra ettik. Sonuçta Airsoft her zaman bahsettiğim gibi bir takım oyunudur. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın ve beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.